Bodrum Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla Bodrum Belediyesi'ne yönelik düzenlenen operasyonda aralarında Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon'un da bulunduğu 9'u tutuklu 69 sanığın yargılandığı davanın ikinci günü yapılan duruşma sonrasında aralarında Kocadon'un da bulunduğu 8 kişi tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Muğla Adliyesi'ndeki duruşma salonunun yeterli olmaması nedeniyle Muğla 2. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki dava Muğla Ticaret ve Sanayi Odası toplantı salonunda yapıldı. İhaleye fesat karıştırmak, görevi kötüye kullanmak, haberleşmenin gizliliğini ihlal, rüşvet ve suç işlemek amacıyla örgüt kurmak iddialarıyla tutuklu yargılanan Mehmet Kocadon, Mehmet Özsert, Haluk Aytı, Onur Çevik, Oktay Baysal, Niyazi Doğan, Yüksel Aslan, Saim Görgülü ve Vahit Karay'la tutuksuz yargılanan bazı sanıklar duruşmaya katıldı. Dün başlayan ve sanıkların çok olması nedeniyle bugün de devam eden davada sanıkların ifadeleri alındı. Sanık avukatlarının savunmalarının ardından mahkeme heyeti Mehmet Kocadon, Haluk Aytı, Onur Çevik, Oktay Baysal, Niyazi Doğan, Yüksel Aslan, Saim Görgülü ve Vahit Kara'nın tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmasına, Mehmet Özsert'in tutukluluk halinin devamına karar verdi. Demokrat Parti İl Başkanı Zekai Alper, duruşmanın ardından gazetecilere yaptığı açıklamada uzun ve zorlu bir süreçten sonra Kocadon ve 7 arkadaşının tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldığını söyledi. Bu süreçte herkesin Kocadon'un eşi ve çocuklarıyla dayanışma içinde olduklarını anlatan Zekai Alper, Allah bir daha böyle günler göstermesin. Mehmet Kocadon belediye başkanlığı görevi süresince hiçbir olumsuz işin altına imza atmamıştır. Bunun ortaya çıkmasından dolayı da çok mutluyuz. Kocadon'un tahliyesi tüm ailesine, Bodrumlulara ve Demokrat Partililere hayırlı olsun dedi. MUSO binası önünde bekleyen ve tahliye haberini alan sanıkların yakınları da sevinç gösterisinde bulundu.
Biz bir karşıya gidelim de.
Öte yandan duruşma sırasında fenalaşan Niyazi Doğan'a duruşma salonuna çağrılan 112 acil servis ekipleri müdahale etti.
Tutuksuz yargılanmak üzere salıverilen Mehmet Kocadon ve arkadaşları için Bodrum'da karşılama hazırlıkları akşam üzeri saatlerinde başladı. Edinilen bilgiye göre Bodrum Belediyesi ekipleri kaymakamlıktan aldıkları izinle Bodrum Belediye Meydanı'nda süsleme çalışmaları başlattı. Kocadon ve beraberindekilerin akşam 22 sularında Bodrum'da olması bekleniyor.